Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bir önceki videomuzda yani e, havf namazının meşruiyet sebebini anlattık. Nuzulla beraber ayet-i kerimenin nuzulu anlattık. Bugün salatul havf'ın keyfiyeti, şekli, o dört şekil vardı. O Kur'an'a yani e, aynı böyle aynı şekilde anlatılan rivayetleri bugün alacağız. Ama eğer siz yani bunun daha detayını öğrenmek isterseniz e, şeye bakabilirsiniz. Mesela Buhari dokuz yüz yirmi dört, Buhari dört bin yüz otuz üç, Müslüm sekiz yüz otuz dokuz, yine Buhari dört bin yüz otuz bir, e, Müslüm e, sekiz yüz kırk bir, yine Buhari dört bin yüz yirmi dokuz, Müslüm sekiz yüz kırk ikinci hadislerde e, ve bir de yine şimdiki anlatacağımız yani e, Buhari dört bin yüz otuz ile o dört bin yüz yirmi dokuz ile yüz otuzu e, anlatacağız bugün. Önce yani namaz farziyeti, önemiyeti, savaşta dahi yani Allah bizim namazımızı cemaatla kılmamızı emretmektedir. Onun için önce Resulüne dönerek diyor ki ve iza kunte fihim, yani sen aynı savaşta olursan onlarla birlikte fe ekamte lehumus salate. Sen onlara namazı kıldırırsan, yani erkanıyla, vacipleriyle, şurutlarıyla, sünnetleriyle feltekum taifetun minhum ma'k. Onlardan bir tayfa seninle beraber namaza kalksın. Vel yehuzû eslihatehum. Yehuzu kim? Bu kalkan tayfa mı? Yoksa normal o diğer tayfa mı? Yani alimlerin birçoğu o diğer tayfa, yani namaz kılmayan tayfa normal silahlarını alsınlar. Feiza secedu, bunlar secdeye gittikleri zaman felyekunu, o namaz kılmayan tayfa min veraikum. Sizin arkanızda sizi korusunlar yani. Düşmanın hücumundan sizi korusunlar. Siz bir rekatı imamla kıldıktan sonra velte'ti taifetun uhra, o diğer tayfa gelsin, lem yusallu fel yusallu ma'ake. Namaz kılmayan toplum diyor gelsin ki namaz kılmayanlar seninle namaz kılsınlar. Vel yahudhu hizrehum. Bu sefer o onlar yani kendini korumanı alsınlar, korumaya ve eslihatahum, silahlarını alsınlar, sizi yani o diğer tayfayı korusunlar. Veddellezine kaferu, kafirler istiyorlar ki lev takfiluna an eslihatikum ve emtiatikum, yani kendi silahlarınızdan Eşyanızdan beyhaber olasınız. Feyemilûne aleykum meyleten vahide. Bir tek seferde size hücum ederek ve sizi ne yapar? Dağıtalar ve sizin kökünüzü getiren ve sizin ne yapar? Sizi korkutalar yani. Onun için Rabbimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekil namaz kılmasını emretti. Ve burada bu Buhari'nin yani dört bin yüz yirmi dokuzda dört bin yüz otuzuncu hadiste şöyle diyor. Haddesena Kuteybe bin Sa'idin an Malik an Yezid bin Ruman an Salih bin Havvat ammen şehide Resulullah. Yani burada Ebu Hasme'dir. O şehide Resulullah'ın diyor o savaşta peygambere şehit olanlardan yevme zâtir reka. Zâtir reka bu Mekke Medine arasında olan bir yerdir. En yani anlamı Müslümanlar diyor yanık ayaklı yolda yürüye yürüye ayakları kanamıştı. Ayaklarını bezlerle sarmışlardı. Onun için yamala ayak yani zat-ı reka veya normal orada bir dağ var. O dağ diyor hem beyaz hem kırmızı hem siyah diyor onun adıdır da diyen var ama genel olarak itibar Müslümanların yanık ayaklı oldukları, ayaklarının şişmesi ve kanaması orada zat-ı rika ayaklarını parça bezlerle sardıklarından ötürü bu isim almış. Salla salatel havf. Peygamber aleyhissalatu vesselam düşmana karşı salatul havf o korku namazını diyor kıldırdı. Enne taifeten saffet ma'hum. Bir tayfa peygamberle beraber saf tuttu. Ve taifetun vicahel aduvvi. Bir tayfa da düşmana karşı döndü. Fasalla billeti ma'hu rik'a. Peygamberle birlikte ona uyanla bir rikatı kıldı. Sümme sebete kaimen. İkinci rikata kalktı. İkinci rikatta o bir rikatı kılan Müslümanlar bir rikatını tek başına kılıp selamı verdi. Gittiler ve Peygamber Aleyhisselam ayakta durdu. Ve etimu li enfusihim. Tabii ki onlar o rikatını tamamladılar. Sümme insarafu. Dönüp gittiler. Fasaffu vucuhel adu. Onlar diyor düşmana karşı durdular. Ve caeti taifetel uhra. Diğer tayfa geldi. Fasalle bihim rik'atelleti bakiyet min salatihi. Yani ilk o namazı ki kalan o diğer e, şeyi de rikatı kıldı. Peygamber Aleyhisselam sümme sebete calisen. Hani ikinci rikata oturdu peygamber. Ve etimu li enfusihim. O diğerleri kalktılar. Bir rikatı kıldılar ve ettehiyyatı okudular ve sümme selleme bihim. Peygamber Aleyhisselam onlarla ne yaptı? Onlarla beraber selam verdi. Yani burada bir tanesi selamın faziletini, bir tanesinin de tahrimi ihramın ilk normal namazın şeyine ikisi o, o fazla aldı, o da o, o fazla aldı. İkisi de fadıldır. Ve bu şekilde Peygamber Aleyhisselam bu namazı kıldırmış. Bu aynı şekilde bu hadis-i şerif Zat-ı Rika'da yani bu Müslüm'de de geçer. Yani iki yüz on dört sekiz yüz kırk ikide e, bakabilirsiniz oraya. Aynı namazı almış. Bir başka rivayetler de vardır.
Mesela diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani bir tayfaya iki rekatı kıldı, selam verdi. Diğer bir daha diğer tayfayla iki rekat normal selam vermiş. İmam her ikisi de beraber kılan bazılarıyla diyor, bazıları diyor ki e, normal her iki tayfada imama uyar, hepsi silahlarını alır ama bir tayfa normal secdeye gider. O ikinci tayfa arkada duranlar secdeye gitmez, onları beklerler. Onlar kalktıktan sonra bu sefer bunlar giderler. Bu şekilde Ebu Hanife'nin de Malikilerin de bu konuda baktığın zaman ayrı ayrı rivayetler, ayrı ayrı kılış şekilleri vardır. Onun için burada alimler diyor ki yani oradaki imam, oradaki komandan, yani e, askeri komandan, yani orada o hem ilmiyle, İslamiyle beraber ne şekilde yani düşmana karşı ne şekilde kendini korurlarsa o şekilde ne yaparlar? Namaz kılarlar yani. O oranınki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da yani değişik değişik yerlerde, değişik değişik şekillerde namaz kılması o düşmanın normal yani dönüşü gibi, yani dönüşüne göre düşmanın tehlikesini ne şekilde normal bertaraf edeceği o şekilde ne yapmıştır? Namaz kılmış. Mesela kıble diyelim bu tarafta, düşman arka taraftadır. E, oradaki insanlar ne oluyor? Mecbur iki saf olur. Bir tanesinin arkasını döner veya sağa döner veya sola döner. Bir tayfa da kıbleye döner. O şekilde namaz kılarlar. Aynı Hafizu ala salavat Bakara suresinde de normal ayet-i kerimeler vardır. Ve in kuntum, yani e, eğer e, eğer şey hoftaysanız ferukbanen ev ricalen ev rukbanen. Mesela bazı yerlerde de e, melheme, savaş iç içe olduğu zaman orada da kıble de şart değildir. Daha imam da şart değildir. Orada İbn Abbas diyor tek rekat namaz kılınır. İç içe düştüğü zaman gözüyle işarettir, kafayla işarettir, at üzerinedir, yürüyerektir. O zaman demek ki namaz önemli. Namaz çok önemlidir. Ha, bu bu ayet-i kerimelerde de yani hani sözüm onlara Muhammed Mustafa'yı Kur'an'ın şarihi kabul etmeyenler bu ayet-i kerimeleri nasıl dillendirecekler, nasıl anlayacaklar? Yani burada kasrus sala, namazın noksanlığı, kasri kısa kılınması demek ki namazın tamı da vardır. Muhammed Mustafa kendine üsve-i hasene etmeden bu dinde nasibini almamıştır. Rabbim bizleri onun sünnetine tabi olan son nefesine kadar o imanla vefat edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.